Sevgili takipçilerime merhaba, Kalbin Kalbine hoş geldiniz. Dergi kanalı, Gökberk Yıldırım'ın acele etmesinin sırrı. Cemre ile evlendiği ortaya çıktı, tüm detaylar bu videoda. Unutmayın. Haberimize devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Magazin dünyasının son dönemde en çok konuşulan çiftlerinden biri de Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda. Derin bir aşk yaşayan bu çiftin evlilik kararı, birbirlerine olan aşkları ve mutlu birliktelikleri dikkat çekti, hayranları ve medya tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Gökberk Yıldırım'ın bu evliliği bu kadar aceleyle yapmasının sebebi, ancak daha sonraki açıklamalarında bu durum gizli tutuldu. Burada, Gökberk Yıldırım'ın evlilik kararı ve bu heyecana dair tüm detayları öğrenin. Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda ilk kez bir dizi setinde tanışmıştı. Dizinin başlarında iki oyuncunun tamamen profesyonel bir ilişkisi olmasına rağmen zamanla birbirlerine olan çekimleri arttı. Aşk hikayelerinin hızlı başlangıcı şaşırttı. Ama çok, Gökberk aşk oyunun başlangıcından çok daha sonra geldi diyor. Yıldırım, ilişkilerinin temellerinin aslında biraz daha gevşek olduğunu belirtiyor. Yıldırım, Cemre Arda setinde sık sık dizilerde oynayan ve bir süre sonra ona olan duygularını gizleyemeyen bir kadındı. Dostluktan ikili kısa zamanda aşka dönüştü. Yıldırım, Cemre ile tanıştığı ilk günlerden itibaren her şeyin çok hızlı gerçekleştiğini söylüyor ve bu hızın bir anlamda onu evliliğe çektiğini. Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda ilişkilerini kamuoyundan ve basından gizliyor olsa da ciddi bir aşamaya gelip evlenmeye karar veriyorlar. Neden? Yıldırım'ın açıklamalarından bu kararın çok hızlı alındığı anlaşılıyor. Yıldırım şunları söyledi. Cemre ile ilişkimiz hızla gelişti. Ama bunun bir sebebi var. Hayatımızda büyük bir boşluk vardır. Aşkın bir, çok güçlü bir güç ve bunu ilk görüşte hissediyoruz, diyor, ilişkilerindeki güveni vurgulayarak. Üstelik Gökberk Yıldırım, Cemre Arda ile evlenme kararını sadece buna dayandırmıyor. Duygusal nedenler. Genç oyuncu evlenme kararını şu sebeplerden dolayı aldığını itiraf ediyor. Ailesinin ve yakın çevresinin baskısı. Ailem her zaman mutluluğumu istese de bazen bana baskı yapıyorlar. Cemre ile aramızdaki bağ o kadar güçlüydü ki. Yıldırım, evliliğin doğru karar olduğuna inandık, diyor. Yıldırım ve Arda, evlenme kararı aldıkları ilk günden bu yana birlikteler. Sosyal medyanın ve magazin basınının en çok konuşulan çiftlerinden biri. Ancak birçok kişi şunu merak ediyordu. Bunun daha derin nedenleri nelerdir? Çiftin aceleyle evlenmesi, Gökberk Yıldırım, daha sonra yaptığı açıklamalarla bu merakları daha da giderdi. Hayatta bazen doğru zamanın geldiğini hissedersiniz. Cemre ile olan ilişkimizde zamanının geldiğini düşündük. Bizim için evlilik sadece bir rol değildi. Ama manevi bir bağ diyen Yıldırım, bu bir bağ değil, manevi bir bağ ifadesini kullandı. Evlenme kararını daha duygusal bir düzeyde aldı. Ayrıca şunu da ekliyor. Çiftin mutlu bir evlilik isteği, kariyerlerin